Merhabalar. Bugün sizler için hem öğlen hem de akşam yemeklerinde afiyetle tüketebileceğiniz lezzetli bir sandviç hazırlamak istiyoruz. İkiye açtığımız sandviç ekmeğimizin çapraz yanlarına kapya biber sosu ve süzme yoğurt sürüyoruz. Biz şu anda bu sosları kullanmayı tercih ettik. Fakat dilerseniz bu soslar yerine alternatif olarak mayonez ve ketçap da kullanabilirsiniz. Şimdi süzme yoğurdumuzun üzerine bir miktar ince kıyılmış mor reyhan ilave ediyoruz. Bir kat kızarmış patlıcan ilave ediyoruz sandviçimize. Tekrar bir miktar kapya biber sos ilave ediyoruz. Ve bir kat da kızarmış kabak ilave ediyoruz. Sandviçimizin mürdüm eriği, kayısı ve reyhanla hazırladığımız enfes bir soğuk şerbetle sunumunu gerçekleştiriyoruz. Ve tüketmeye hazır halde afiyet olsun. Lütfen daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.